Evet, merhabalar. Sols R N G videosuyla karşınızdayım. Bugün gene Heavenly Potion kullanacağım. İki tane. Şu an kullanıyorum. Umarım biyomu değiştirmezler. Şu an çok fazla kişi beni bekliyor. Bir dakika abi, şu şey, heh, bir dakika. Jackpot'u takayım da. Hop. Ne? Jackpot, evet. Şuraya takılıyordu. Tamam. Kullanıyorum. Şu şekilde. Heyecandan bir tık basamıyor olabilirim. Evet, bu abi. Bu abi. Bu abi. Ace Potion bir de. Biraz Speed Potion. Universe Potion yapma. Kullandın mı? E, yapma. Universe Potion. Yok mu cidden bende? Ama ben bir şey unuttum mu? Beni yönlendirsene. Yönlendirsene.
Yok, unutmadım da Universe Potion'un yok herhalde.
Bom. Oha!
Oha.
<laughs> Ama o giriş ne?
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Abi. Ya.
Aa, bu ne?
<laughs> Hypervolt.
Hypervolt, evet.
<laughs> Hiç gireceğim yoktu.
Oh yeah.
Kullanayım mı lan? Abi.
Kullanalım.
Abi bak, neden hepsini kullanırdım. Oğlum cidden benim nasıl yok ya? Abi Universe Potion nasıl yok? O ses ne? Neyse. Oğlum bak, yetişebilirse. Bak eğer cidden yetişebilirse. Abi keşke kullanmasaydım ya. Çok gaza geldim biliyor musun? Acayip gaza geldim. <laughs> O kadar kullandım. Lucky Potion lazım bana şu an bu arada. Abi Lucky Potion.
Alo.
Abi Lucky Potion yok şu an. Şaka gibi. Bir A F K bırakırım, bir tık biraz daha kasarım. Abi Universe Potion kullanacaktım ya. Abi ben neyim piç. <laughs> Oğlum yapma be. Universe Potion nasıl yok lan? Ben nasıl buna hata edebilirim ya? Lan benim rolüm kapalıymış. Abi. Olmadı bu ya.
Of. Bir çıksaydı. <laughs> Aynen. Neyse yani kapatayım ben şeyi. Sonra açarım artık. Evet, bu şekildeydi yine bir video ile son iş yapacağım. Son olacağım. Görüşmek üzere.